Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mesut. Bugün sizlerle birlikte Nextcloud'un kurulumunu yapacağız. Bir panel aracılığıyla server'a kurulumunu yapacağız. Örnek veriyorum, cPanel, Direct Admin, CentOS Web Panel gibi panellere kurulum yapabiliriz. Aynı zamanda da arkadaşlar Ubuntu gibi, direkt Ubuntu Server gibi birçok platformda Nextcloud'un kurulumunu yapabiliriz. İlk önce Nextcloud nedir, bunu biraz açıklayacak olursak. Nextcloud arkadaşlar Google Drive'a benzetebilirsiniz. Ekip arkadaşlarınız veya tanıdıklarınız veya kimlerle kullanacaksanız o kişileri sisteme ekleyebilirsiniz. Dosyalarınızı depolayabilirsiniz, resimlerinizi depolayabilirsiniz. Bazı görevler, tasklar, mesajlaşmalar, takvimler gibi birçok işlemleri ve bazı ufak yetkilendirmeleri yapabilirsiniz. Birçok eklentisi ve birçok özelliği Nextcloud'un var arkadaşlar. İlk önce Nextcloud'u nasıl kuracağız dersek, Nextcloud zaten ekranda gördüğünüz gibi birçok özelliği var. Açık kaynak bir yazılım. Alıp kullanabiliyoruz direkt. Paralı sürümü var aynı zamanda ve güncelleme desteği vesaire alıyor. O yüzden kendi serverımızda, kendi panelimizde Nextcloud'un kurulumunu yaparak dosyalarımızı depolayabilir. Grup içi mesajlaşmaları, mailleşmeleri, takvim kullanımı gibi birçok takım halinde çalışma veya bir iki kişilik kişiler halinde çalışma, depolama gibi birçok işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Nextcloud.com'a girdikten sonra bir kurulumların nasıl yapıldığını, işte nelerin olduğunu birazcık birlikte görelim. Akabinde bir kuruluma geçeceğiz arkadaşlar.